Eve geldim şimdi. Biraz böyle kafede kavga çıktı. Hemen böyle kaçmışız gibi bir şey oldu. Anlayamadık yani ne olduğunu. Ben de hemen böyle eve attım kendimi. Onun öncesinde biraz Gratis'e gittim ve birkaç bir şey aldım. Ben adımı attığım yerde para harcıyorum. Birinci aldığım şey. Böyle bir törpü. Cam törpü. Umarım güzeldir. Çünkü hiç daha önce cam törpü kullanmadım. Sonra kasa yanında bu parfüm şişesi vardı ve ben de bayağı da istiyordum. Böyle parfüm taşımak istiyorum yanımda çünkü hani sıkınca böyle çok güzel oluyor. Çok güzel kokuyor ama koca şişe taşımak istemiyordum. O yüzden bunu aldım. Pembe aldım. Ne kadar aldım da söyleyeyim. Törpüyü 80 liraya almışım. Bunu da 80 liraya almışım. Bunu da galiba 170 liraya aldım. Kasa arkasındaydı. Sinoz'un body scrub'ı. Kokusu nasıl çok merak ediyorum. Jelatin var. Nasıl açacağım ben bunu? Yine açamadım. Hiçbir şey değişmedi yani. <gasps> Bir şey diyeceğim, çok güzel. Aa, çok güzel kokuyor. Güzel kokuyor. Bu arada vücut peelingim bitmişti. Bayağıdır da almıyordum. Çok güzel. Ay düşüreceğim şimdi. Bu kadar. Şimdi yemek yiyeceğim. Ama ilk önce hazırlamam lazım. Hello. Yemeğimi hazırladım. Çok mutluyum. Keyfim çok yerinde. Ay çok acıktım bu arada. Dün bu acı sosu denedim. Çok güzelmiş bu arada. Yemeğe katıp yiyince çok güzel oluyor tadı. Yemeğe lezzet katıyor gibi diyebilirim. Ama benim gibi tek yemeği. Ben gittim tek yedim. Ağzım yandı sonra. Öksürük krizine girdim. Şimdi karabiber döküyorum mantarıma ve patatesime.
Ben basit bir insanım. Bir şeyi sevdiysem eğer <laughs> zibilyon kere onu yerim. Bunda da öyle. Bakalım kaç gün daha yiyeceğim. Büyük ihtimalle mantar bitene kadar ben bunu yapıp yiyeceğim. Patates bitene kadar da. Şimdi acı sosu ilk önce şuradan bir başlayayım. Çok dökmeyeyim. Yedikçe yedikçe ekleyeyim. Daha güzel olur. Şimdi hazır. Bir de bu kadar uzun saat aç kalınca su içmek çok önemliymiş. Ben aklıma getirmiyordum yani su içeyim de bilmem ne diye ama artık getireceğim. Bu arada saat 5'e geldi. 5'e 10 dakika var. Çok güzel gözüküyor. Bir fotoğrafını çekeyim önce. Bu şekilde mantarları fırında yaptım. Aynı şekilde patatesleri de fırında yaptım. Bunlar baby patates olarak geçiyorlar. 4 tane var. Marul, üstünde zeytinyağı var. Közlenmiş biber. Salatalık çok severim. Bir de ton balığı var. Üstüne acı sos koydum. Şimdi ilk önce patates yemek istiyorum. Benim en sevdiğim şeylerden biri kesinlikle patatestir. Patatesin her türlüsünü yiyebilirim. Ama soğumuş. Soğuduğu için bu arada kabuklu. Baby patates olunca kabuklu yiyebiliyorum. Normalde sevmem. Biraz da mantar.
Videosunu izledim YouTube'da. Bir video yapmış bununla alakalı. Cool olmak, cool girl olmak. Bunun tam başlığını unuttum şu an. O kadar haklı ki böyle dediğini düşündüm onu izlerken. Ben de onun dediğine katılacağım. İşte dışarıdan baktığımda kendimi beğeniyorum. Kendimi yansıtan
Şimdi bugün aldığım parfüm şişesine dolduracağım da bunu. Ha, alttan. Bu çıkıyor mu? Ha, kolay çıktı. Zor çıkar diye düşünmüştüm. Kapağını açıyorum ama alttan yapacağım. Bakayım yapabilecek miyim? Bu böyle yapılıyor değil mi? <laughs> Bir dakika. Ah. Ah, doldu mu? Kendimi mi kandırıyorum? Ha yok, dolmuş gerçekten. Şu çok az gözüküyor. Ah, Koydum ama bayağı yani. Yeter diye düşünüyorum. Ya bu komple şişeyi taşımak istemedim. O yüzden bir de renkleri de uyumlu. Bakalım sıkıyor mu? Hı. Oo, mis gibi. Ay çok hoşuma gitti şu an. Bunu çantamda taşıyacağım. Bravo. Ve bunu koydum bu arada. Çok güzel kokuyor. Ben çok seviyorum bunu. Böyle başka ne yapayım? Başka boş beleş ne işim var? Bugün kahve içtim aslında ama bir kahve daha mı içsem? Bilemedim. Bir kahve daha içilir mi? <sighs> Abartmayayım bence. Abartmayayım, hiç gerek yok. Ama bu çok tatlış oldu. Böyle bu kadar. Başka bir şey yok galiba. Yok. Odam görüldüğü üzere çok dağınık. Çünkü bayağıdır odama uğramıyorum. Hatta odamda yatmıyorum. Salonda yatıyorum. Odam bana çok şey gelmeye başladı. Basık gelmeye başladı. O yüzden artık odamda kalmıyorum. Salonda kalıyorum. Odayı toplama gereği hiç duymamışım görüldüğü üzere. Bugün giydiğim kıyafetler, önceki gün giydiğim kıyafetler dahil olmak üzere. Burada yaşadığımı gösteren fakat aksine burada yaşamadığım bir durumla karşı karşıyayız. İlk defa karşı karşıya tabii ki kalmıyorum. Daha önce de böyle bir oda topladım yani. Daha kötüsünü de topladım. En azından yerler temiz. Öyle şimdi. Müzik açacağım. Değil. İşte. İyiyim. Ben gidiyorum.
Yarısını açmışım.